Şimdi bebekteki tıkanma manevrasını göstereceğim. Yani Heimlich manevrasını göstereceğim. Bir tıkanan bir bebekle karşılaştık. Restoranda, komşumuz, herhangi bir yerde. Aldık bebeği hemen, aldık kucağımıza. Bir basamak aradık, bir tabure, sandalye, oturularak yapılır bu. Aldık, kucağımıza koyduk ve ağız içini kontrol ettik. Her zaman ağız içini kontrol ediyoruz mutlaka. Ağız içini kontrol ettikten sonra elimi, parmaklarımı çenesine ay şeklinde getirip çenesini kavruyorum ve buradan da göğsünden destek alarak şu kolumun üzerine yatırıyorum. Ata bindirir şekilde yatırdım. Bebek düşmesin diye, çünkü bu bebek boğuluyor, hareketli. Bacağını bedenim ve kolum arasına sıkıştırdım ve kendi bacağımı uzattım. Kolumu bacağıma sabitledim bu şekilde. Hemen sırtına 5 tane vuru yaparak başlıyoruz. 1, 2, 3, 4, 5. Süpürür tarzda 5 tane vuru yaptık. Şimdi boyun ve kafasını kavrayarak hafif çevirdik. Tam çevirmiyoruz. Yan taraftan ağzın içine bir şey gelmiş mi gelmemiş mi kontrol ediyoruz. Gelmediğini gördük. Şimdi bu kolumu alacağım. Yine bacağını sıkıştırıyorum. Bacağımı uzatıyorum. Göğüs kemiğinin ortasına masaj yaptığımız parmaklarımız, orta ve yüzük parmağımızla ittirir tarzda, dik değil, yatay da değil, 60 derecelik bir açıdır. İttirir tarzda 5 tane bası yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Bir şey gelmediğini gördük. Tekrar aynı şekilde aldım. Bacağını sıkıştırdım. Süpürür tarzda 2, 3, 4, 5 vurdum. Kontrol ettim. Gelmemiş. Tekrar alıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Gelmemiş, bakıyorum. Tekrar bunları çabuk çabuk yapıyoruz. 5 tane. 5 vuru, 5 göğüse bası yapıyoruz. Burada çocuk boğuldu. Çıkmamış olabilir. Çıkmadı. Diyelim boğuldu. Hemen bebeği dümdüz bir yere yatırıyoruz ve temel yaşam desteğine 2 solunum vererek başlıyoruz.